Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Ben anime olacağım. Düşünemiyorum. O zaman lafı daha çok uzatmadan başlayalım. Aslında lafı çok uzatmamıştım. Şu an çok güzelim ya, değil mi? Bakın yorumlara velet yazmayın yoksa sizi gebertirim. İlk önce tabii ki de önemli olan o şey. Yanak. Hani ben de resmen çoğunu böyle yapıyorum. Görünmüyor. Kamerada çok fazla görünmüyor. Onun için arkadaşlar bakarsanız var ya tam anime. İkizime bakın bakın. Lan nasıl göstereceğim aynayı oğlum. Bakın bugün piksel çizimler yaptım. Güzel. Göstereyim size yakından bakın. Ben de yakınlaştırmıyorum şu yakındaki bence. Benim, arkadaşlar bu arada benim takipçilerimden yani benim abonelerimden ikisi sınıf arkadaşım. Onlara bu videoyu izliyorsalar selam gönderiyorum. Ay, Aymelek ve Osman. Osman benim sıra arkadaşım, Aymelek de Ay, Aymelek ne ya? Aymelek de benim arkamda oturan kişi. Şu an animeye çok iyi benziyorum. Böyle bu animeleri nasıl yapabilirim ki başka? Pembe ruj. Lan. Hello Kitty'li şeyim. Rujum. Kameradan görmesi de azıcık renk veriyor. Nasıl yapılıyor ya? Bakın. Çok daha güzel oldu. Bakarsan gözlerimin dikkat derine söyle benim gibi. Azıcık da bundan sıkalım. Biraz abarttım galiba. <laughs> O sırada annem. Kızım ne yapıyorsun? Dişlerimi boyayayım mı? Yok ya. Mantıksız olur. İki krem karıştıracağız.
Karıştırma. Karıştırmak için dinlemiyor. Onu o kadar pek sevmiyorum. Makyaj kremlerimden sıkayım. Özellikle şunu çok seviyorum arkadaşlar. Şu gerçek, arkadaşlar şu gerçekten göze çok yararlı. Ay pardon. Yanlış söyledim. Vücuda çok güzel uyum sağlıyor ve yaydım mı uçmuyor. Kadar bir sıvı yapısı da yok, hemen sürdüm mü hafifliyor elim. Çok arkadaş gayet iyi. Bu ikisini karıştıralım. Bunları alnıma süreceğim. Ama alnımı arkadaşlar abartıp rujla yaptım. Bunu söyleyeyim size. Alnını abartıp ruj, ruj da koydum içine. Ay kamera çok fazla ışık gibi görünüyor da aynada bok gibi görünüyor. Aynadan kendim göstereceğim de nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Bakın. Görünüyor muyum ki, anlamıyorum ki. Anlamadım. Videolardan bakarsınız. Burada biri bana sormuştu ki. Burada ne var? Oğlum bu ne? Arkadaşlar burada nokta var. Ha, ışıkmış. Benim takıntılı olduğum şeye bakın. Tıraş köpüğü maskara. Sizin sınıftaki cirin, kri, ay cirin geliyor. Cringe biri var mı? Bizim sınıfta tabii ki de cringe kızlar var mı? Pek anlamam ama. Burada arkadaşlar ne diyeceğim biliyor musunuz? Benim dost sandığım kişiler, isimleri vereyim buradan. Zeynep Hasanil aslında bok gibi biriymiş, biriymişler. Tada! Gerçekten arkadaşlar. Aymelek de beni sattı yalnız. Bugün onunla belki P K X'de oynarım. Petlerle yazışırız. Ama pet de vermeyeceğim yalnız. Aymelek beni buraya izliyorsan sana pet vermeyeceğim. Sen beni sattın. Bir boka benzemedim ya. Animeye pek benzemedim de. Nasıl makyaj yaptım? Makyajımı beğenenler yoruma, yoruma kalp emojisi yapsın. Arkadaşlar lütfen abone olun. Ben P K X'de kreatör olacağım. Olmazsam sizin burnunuzdan getiririm. Şaka şaka gül diye. Ben efektleri buraya nasıl ekleyeceğim?
Görüşürüz. Dur pardon. Şaka. Görüşürüz değil tabii ki de. Aslında stitch yapacaktım da. Makyaj malzemelerim bitmiş onlardan. Anneme söyleyeyim de bana yenisini alsın. <laughs> Çocuk çocuk makyajıyla yaptım. Çocuk makyajlarıyla yaptım. Bu arada bana demiş, demişti ki bir kişi: "Abi senin sesin niye böyle mikrofon çok kötü çıkıyor?" Hem hastayım. İkinci neden de mikrofonum yok. Bir de arkadaşlar yorumlara bakıp böyle soran birini bulamazsınız. Benim yakın bir tane takipçim vardı, o sormuştu. Aymelek Osman siz değilsiniz. Başka yakın bir takipçim. Ondan. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sevgilerinize Kardelen. Goodbye.